Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz radıyallahu teala anh tam bir ihlasla öyle bir bağırdı ki ya Allah ya Nevhel deyince daha evvel savaşta, savaş meydanında şehit düşmüş olan Nevhel Hazretleri bir anda toz duman içinde atının üzerinde hazır bulundu ve dedi ki buyur ya Ebu Bekir, beni mi çağırdın? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz dostlarım ve kıymetli dinleyenlerim. Bir gazvede Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın devri saadetinde bir savaşta şehit olup sonra istikamet doğruluk şehit olarak bir nedene binaen diriltilen ve birkaç yıl sonra başka bir savaşta yine şehit olan bir sahabi efendimiz ki Nevhel Hazretlerinin gerçek hayatından bahsetmeye çalışacağım. Evet, Hazreti Nevhel bir yaşlı annenin tek bir evladıydı. Annesiyle birlikte yaşıyor ve birlikte annesini geçindirmeye çalışıyor ve bu şekilde, şekilde hayatlarını sürdürüyorlardı. Başka kimseleri yoktu. Birlikte yaşamak gayret içindeyken bir gün bir gazve savaş hazırlıklarında Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya rastladılar. Dedi ki Nevhel, ya